Herkese merhaba, ben Psikolog Sultan Koç. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Çocuklarımızı istismardan nasıl koruruz? Biliyorsunuz çocuklarımız en değerli varlıklarımız ve onları her türlü tehlikeden korumak bizim sorumluluğumuzda. Ve bu konuda yapılacak birkaç önemli şeyden size bahsetmek istiyorum. Öncelikle çocuklarımızla açık iletişim kurmamız çok önemli. Çocuklarımızla rahat rahat iletişim kurabilmeliyiz. Onlara vücutları hakkında konuşmayı öğretmeliyiz ve bunun oldukça doğal bir şey olduğunu bilmeli çocuk. Özel bölgelerinin nereler olduğunu ve kimsenin onlara izinsiz dokunmaması gerektiğini anlatmalıyız. Bunlar mahremiyet eğitiminin içinde var olan şeyler ve ilerleyen zamanlarda bu konuyla alakalı başka videolarda çekeceğim. Hayır demenin önemini vurgulamalıyız. Eğer biri onlara dokunduğunda rahatsız hissediyorlarsa bunu söylemekten çekinmemeleri gerektiğini bilmeliler. Onlara kendilerini güvende hissedecekleri ortamlar yaratmalıyız. Onları dinlemeliyiz. Duygularına saygı göstermeliyiz. Bize geldiklerinde çok büyük tepkiler göstereceğimizi hissederek, kendilerini korkutarak gelmemeliler. Eğer bir şey onları rahatsız ediyorsa bunu bize anlatabilmeleri için onlara güven vermeliyiz. Çocuğun şunu bilmesi lazım. İyi dokunuş ne? Kötü dokunuş ne? Mesela birinin başını okşamak iyi bir dokunuş sayılabilir. Ama özel bölgelere yakın dokunuşlar kötü dokunuşlardır. Çocuk bunu bilmeli. Vücutlarının kendilerine ait olduğunu ve kimsenin onlara dokunmaya hakkı olmadığını çocuklara anlatmalıyız. Buna benzer olarak bir de iyi ve kötü sırlar var. İyi ve kötü sırlar arasındaki farkı da bilmeli çocuk. İyi sırlar eğlencelidir. Mesela birine sürpriz yapmak gibi. Ve ona sürpriz yapmak için ondan bir şey gizlersin. Çünkü zamanı gelince onu çok mutlu edeceğini bilirsin. Ama kötü sırlar sizi rahatsız eder, sizi korkutur. Yani çocuk anne babasının o sırrı öğrenmesinden çekiniyorsa bunu saklamanın yanlış olduğunu bilmeli. Ya da eğer biri onlara kötü bir sır saklamalarını söylüyorsa, tembihliyorsa çocuk bunu hemen anne babasına anlatması gerektiğini bilmeli. Böyle bir bilinç aşılamalıyız onlara. Ve o şeyi öğrendiğinizde her ne olursa olsun onları çok sevmeye devam edeceğinizi ve onları korumak için elinizden geleni yapacağınızı bilmeliler. Onların güvendiği yetişkinlerle de tanışmalıyız. Bu kişiler öğretmenleri olabilir, aile üyeleri, komşular, arkadaşları olabilir. Ama çocuklarımızın bu insanlara ne derece güvenebileceği veya onlara ne derece her şeyi anlatabileceklerini bilmeleri, onlara bir sınırlı alan, güvenli alan çizmek için çok önemli.
Ve onları sadece bizim bildiğimiz, yani ebeveynle çocuk arasında oluşturulan bir kod anlamında bir güvenlik kelimesi belirlemeliyiz. Bu kelime mesela herhangi bir yabancı onlara bizim tarafımızdan gönderildiğini söylediğinde kullanılabilir. Eğer yabancı bu kelimeyi bilmiyorsa çocuklarımız da o kişiye güvenmemeleri gerektiğini anlayacaklardır. Ve vücudumuz hakkında da konuşmalıyız çocukla. Bu ülkemizde yapmaktan kaçındığımız bir şey. Toplumsal olarak çok sıcak bakmıyoruz ama bunun ne kadar önemli olduğunu anlatamam. Beden parçalarını aşamalı olarak çocuğa öğretmeliyiz ve bunu tıbbi isimleriyle yapmalıyız. Gizleyen, işte ayıplayan isimler kullanmamalıyız. Mahremiyet algısı bu beden parçaları üzerinde de oluşturulmalı çünkü. Ve unutmayın, mahremiyet eğitimi en etkili şekilde tuvalet eğitimi sürecinde öğrenilir. Ve bu süreç içinde çocuğa aşılanan mahremiyet eğitimi çocuğun bütün hayatı üzerinde etkilidir. Bütün bunların yanı sıra bir diğer çok önemli konu da dijital güvenlik. Çocuklarımızın internet ve sosyal medya kullanımını denetlemeliyiz. Tanımadıkları kişilerle iletişim kurmalarına belli bir oranda izin vermemeliyiz ya da tanımadığım biriyle en güvenli tanışma yolunu çocuk bilmeli. İnternette karşılaştıkları her şeye güvenmemeleri gerektiğini yine çocuk bilmeli. Çocukların çevrim içi etkinliklerini takip etmeliyiz. Hangi web sitelerini ziyaret ediyorlar, kimlerle konuşuyorlar, ne tür içerikler paylaşıyorlar, ne tür içeriklerden yararlanıyorlar, bunları bilmeliyiz. Bütün bunların yanı sıra bir diğer çok önemli konu da dijital güvenlik. Çocuklarımızın internet ve sosyal medya kullanımını denetlemeliyiz. Tanımadıkları kişilerle iletişim kurmalarına belli oranda izin vermemeliyiz. Çünkü tanımadığınız bir kişiyle tanışmanın en güvenli yolu sosyal medya üzerinden olmayabilir. İnternette karşılaştıkları her şeye güvenmemeleri gerektiğini öğretmeliyiz çocuklara. Ve onların çevrim içi etkinliklerini takip etmeliyiz. Yani hangi web sitesini ziyaret ediyor, kimlerle konuşuyor, ne tür içerikler paylaşıyor, ne tür içeriklerden faydalanıyor. Bütün bunları bilmeliyiz. Ve çocukları güvenli internet kullanımı konusunda da bilgilendirmeliyiz. Yani şifrelerini asla paylaşma, kişisel bilgilerini asla kimseye verme, tanımadığın kişilerle çevrim içi iletişim kurmamaya çalış gibi konularda onları bilgilendirmeliyiz. Ve sosyal medya ve internet deyince bir diğer önemli konu da siber zorbalık. Çocuk bu konuda da farkındalık sahibi olmalı. Bu dönemde birçok insan internette tanıştığı bazı insanlar tarafından verilerinin pazarlanması konusunda tehdit ediliyor. Siber zorbalığın ne olduğunu, nasıl önlenebileceğini, eğer maruz kalırlarsa ne yapmaları gerektiğini çocuğa anlatmamız gerekiyor.
Dijital ayak izi konusunda bilinçlendirin. Bu şu demek, İnternette paylaştığınız hiçbir şey silinmiyor. Her şey kalıcı ve gelecekte onları olumsuz yönde etkileyebileceğini anlamalarını sağlayın. Bu şekilde internet kullanımını çocuk kendi açısından da değerlendirmeler yaparak sınırlayabilir. Güvenli uygulamalar ve web siteleri kullanmalarını sağlayın. Çocuklara yönelik tasarlanmış, güvenli ve denetlenen platformları tercih edin. Ve bütün bunlardan biraz daha farklı olarak çocuklarımıza kendi içgüdülerine güvenebileceklerini öğretmeliyiz. Eğer bir şey iyi hissettirmiyorsa, doğru hissettirmiyorsa hayır demenin ve oradan uzaklaşmanın sorun olmadığını bilmeliler. Bunların yanı sıra çocuklarımızla farklı senaryolar canlandırmalıyız. Mesela bir yabancı onlara bir şey teklif ettiğinde, bir şeker, bir çikolata, onları cezbeden herhangi bir şey teklif ettiğinde veya onları tehdit ettiğinde ne yapmaları gerektiğini yaptığımız pratiklerle çocuk öğrenmiş olmalı. Bir şeyden emin olmadıklarında yardım istemekten çekinmemeliler. Unutmayın, çocuklarımızı korumak hepimizin sorumluluğu. Bu adımları uygulayarak onların güvende ve mutlu bir şekilde büyümelerine yardımcı olabiliriz. Peki diyelim ki çocuğunuzun istismara uğradığından şüpheleniyorsunuz ya da bu konuda endişeleriniz var. Bu hem üzerine konuşulması hem de yaşaması oldukça hassas bir konu. Öncelikle sakin kalmaya çalışın. Çocuğunuzla konuşun. Onu dinleyin. Ona kendini güvende hissettirin. Ona inandığınızı, onun yanında olduğunuzu söyleyin. Daha sonra durumu yetkililere bildirin. Bu çocuğun korunması ve gerekli desteği alması için çok önemli. Unutmayın, şüpheleriniz varsa harekete geçmek en doğrusu. Ve evet, maalesef bazen tüm önlemlere rağmen çocuklarımız istismara maruz kalabiliyor. Bu çok tatsız bir konu. Böyle bir durumda yapmamız gereken en önemli şey çocuğumuza inanmak ve ona destek olmak. Onu yargılamadan, onu suçlamadan dinlemeliyiz. Kendini güvende hissetmeli ve yalnız olmadığını bilmeli. Unutmayın, bu zorlu süreçte çocuğumuzun yanında olmak ve ona sevgiyle yaklaşmak çok önemli. Onu iyileştirmek ve bu travmayı atlatmasına yardımcı olmak için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Evet, umarım bu video sizi belli bir oranda aydınlatmaya yardımcı olmuştur. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.